Evet efendim, tabii burada bir son dakikamız var dedik. Özellikle Fitch'ten bir e, burada son dakika değerlendirmesi geldi Türkiye ile ilgili ama bu akşam da bu gece de Moody's'i bekliyoruz. Peki piyasa Moody's'den ne bekliyor? Sevgili Neslihan Köroğlu'na dönüp hemen detayları alalım. Neslihan selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Perihan, iyi yayınlar.
Neslihan çok teşekkür ediyorum. Tabii burada e, Fitch böyle bir son dakika hamlesiyle e, Türkiye'nin kredi notu görünümünü durandan negatife indirince haliyle e, Moody's'e olan e, talep ve beklenti diyeyim iki kat arttı. Bu gece acaba Moody's'den de paralel bir hamle gelir mi diye. Piyasa ne bekliyor peki? E, size bir anket yaptınız çünkü piyasa beklentisi açısından.
Evet, senin de söylediğin gibi Fitch sürpriz bir e, görünüm değişikliğine gitti. E, fakat Moody's'in bu gece açıklanması beklenen değerlendirmesinde e, Türkiye'nin kredi notunu B iki, görünümünü ise negatif olarak koruması bekleniyor. Bu konuda bir değişiklik beklentisi bulunmuyor ekonomistlerin, e, ekonomistlerle yaptığımız, düzenlediğimiz ankette. E, ankete sekiz ekonomist katılım sağladı Perihan. Ekonomistlerin tamamı kredi notunun ve görünümünün sürdürüleceği tahmininde bulundu. Moody's'in e, takviminde bugün için Türkiye ile ilgili bir değerlendirmesi var ama e, Moody's takvimde yer alan günlerde bir değerlendirme raporu açıklamayabiliyor.
Doğru.
Bunu da belirtmiş olalım.
Peki Neslihan, şimdi enflasyon rakamlarını aldık. Bugün önemli, aynı zamanda A B D tarafından tarım dışı istihdam rakamlarını takip edeceğiz ama gündemimizde başka neler var? Ee, bu haftanın son işlem gününde ve önümüzdeki hafta onları da bir üzerinden geçelim dilersen.
Evet, bugün biraz önce anketini aktardığım Moody's'in açıklamasının dışında global piyasalarda e, ayın ilk günü açıklanan imalat P M I verilerinin ardından hizmet sektörü için P M I verileri beklenecek. E, E C B Başkanı Lagarde Türkiye saatiyle on bir otuzda bir konuşma yapacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Avrupa'da beklenen tek veri Euro bölgesi perakende satışlar olacak. Beklenti Ekim ayında yüzde sıfır virgül üç oranında bir artış yaşanacağı yönünde. E, yurt dışında haftanın en önemli verisi olan senin de söylediğin gibi A B D iş gücü rakamları takip edilecek. Tarım dışı istihdamda Kasım ayında beş yüz yetmiş üç binlik bir artış yaşanması, işsizlik oranının yüzde dört nokta beş olarak açıklanması bekleniyor. Amerika'da diğer takip edecek verilere ve beklentilere bakacak olursak, tahminler Ekim ayı fabrika siparişlerinde yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış yaşanması, I S M hizmet P M I verisinin ise altmış altı nokta yediden altmış beşe geleceği yönünde. Gelecek haftaya kısaca bakacak olursak, yurt içinde hazine ihaleleriyle Cuma günü açıklanacak iş gücü istatistiklerinin öne çıkacağı bir, çıkacağı bir hafta olacağını söyleyebiliriz. Yurt dışı piyasalarda ise Salı günü açıklanacak Almanya sanayi üretimiyle Perşembe günü Çin'den, Cuma günü de Amerika'dan gelecek enflasyon verilerinin piyasa tarafından yakından takip edileceğini söyleyebiliriz. Almanya'da Kasım ayında yüzde bir nokta bir düşüş kaydeden sanayi üretiminde Ekim ayına ilişkin beklenti yüzde bir nokta ikilik artış yaşanacağı yönünde.
E, Amerika'daki enflasyon tahmini ise aylık yüzde sıfır nokta sekiz, yıllık bazda ise yüzde altı nokta dörtlük bir artışa işaret ediyor. Perihan, Forex'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. İyi yayınlar.
Sevgili Neslihan, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğun değerli bilgiler için.